Sevgili Mavera TV izleyicileri, Esma-i Hüsna ile Maddi ve Manevi Gelişimimiz isimli videolar zincirimizin bir yenisinde tekrar sizlerle birlikteyiz. Bugün tılsımlı, harika, olağanüstü, mucizevi bir isimle birlikte olacağız. Rabbimizin tılsımlı bir ismini inşallah birlikte inceleyeceğiz. Nedir o isim? El Fettah ismi. Hakikaten El Fettah ismi yani anlam alanını düşündüğümüzde ve bize katkılarını düşündüğümüzde olağanüstü bir isim. Manevi şeyleri, yükleri, güçleri, açılımları çok güçlü olan bir isim. Bu açıdan bu ismi biraz daha hayatımızın her anına, her maddi ve manevi bütün alanlarına uygulamak için kullanacağımız ufuk açıcı, yol açıcı harika bir isim. El Fettah ismi. Hemen anlamına girelim, ondan sonra devam edelim. El Fettah ne demek? Kapıları, yolları açan, engelleri kaldıran, iyilik kapılarını, rızık ve rahmet kapılarını açan, anlaşmazlıkları bertaraf eden, zafer yollarını açan, problemleri çözen anlamına gelen enteresan bir isim. Yani bu ismi ile karşılaştığımızda, bu isimle karşılaştığımızda aklımıza gelecek olan tek şey hiçbir engel, hiçbir mani insana engel olamaz, durduramaz, önünde şey yapamaz. Çünkü Fettah ismi var, çünkü açılış var. Bu isim bize çözülemeyecek hiçbir problemin olmadığını hatırlatıyor, telkin ediyor. Bu isim varken bizim önümüze durabilecek, elimize durabilecek hiçbir engel olamaz. Mümkün değil, bu iş çözülemez gibi bir şey dediğimiz problemlerin hiçbirisi bu ismin karşısında duramaz, da şey yapamaz, barınamaz. Bordo Bereli askerlerimizin çok güzel bir sloganı var. O slogan adeta bu ismin askeriyedeki ya da gerçek hayattaki zorluklar karşısındaki şey gibi, formülü gibi. Nedir o slogan? Bordo Bereli askerlerimizin sloganı: zor, hemen şimdi. İmkansız, biraz zaman alır. Bu ne demek? Askerler için, yani Bordo Bereli askerlerimiz için zor diye bir şey yoktur. İmkansız denilen bir şey biraz zaman alır. Bu. Evet. <clears throat> İmkansız diye bir şey yoktur. Mutlaka çözümü vardır. Burada Rabbimizin önemli bir ayeti, suresi aklımıza gelmelidir. Geliyor hemen. İnşirah suresi. İnşirah suresi tarih boyunca bütün Müslümanların zaferlerinin arkasındaki temel şeylerden birisi olmuştur.
İki ayet-i kerimesi arka arkaya gelen, vurgulu gelen, birbirini tekrar eden iki ayet-i kerimesi çok çarpıcı telkinler bize iletir. Fettah isminin adeta bir tefsiri gibidir. Nedir orası? Estağfirullah. Fe inne me'al usri yusran, inne me'al usri yusra. Muhakkak ki her zorlukla birlikte bir kolaylık vardır. Ve muhakkak ki her zorlukla birlikte bir kolaylık vardır diyor. Arapçada isim cümlesi vurgulu bir cümledir, güçlü bir cümledir. Yani isim cümleleri anlamını güçlü bir şekilde ileten cümlelerdir. Bir, İsim cümlesinin başına inne geldiğinde vurgu biraz daha artar. Vurgu dozu biraz daha artar. İnne me'al usri yusra'daki gibi muhakkak anlamı kazanır. Ve bu cümle bu şekildeki başında inne olan, inne edatı olan bu cümle iki defa tekrarlandığında katmerli katmerli bir anlam kazanır. Ne diyor Rabbimiz? İnne me'al usri yusra fe inne me'al usri yusra. Her zorlukla birlikte kolaylık vardır. Her zorlukla birlikte kolaylık vardır. Yani zorluklar asla size engel olmasın. Elmalılı Hamdi Yazır merhum bu ayeti tefsir ederken şöyle diyor. <clears throat> Bir zorlukla karşılaştığınızda yılmayın, geri çekilmeyin. Çıkış yolunu, çözümü başka yerde aramayın, zorluğa yüklenin. Zorluğa yüklendiğiniz zaman, zorluğun üzerine gittiğiniz zaman çözümün onun içinde olduğunu göreceksiniz. Onun içinden, zorluk içinden çözüm kendisini ortaya çıkaracaktır. Açılış, yolun açılışı oradan gözükecektir. Onun için yılmadan üzerine gidildiği zaman zorluğun, engelin, o engelin içinde çözümün de ortaya çıktığını göreceksiniz diyor Elmalılı Hamdi Yazır. Çünkü bunu nereden çıkarıyor? Mea kelimesinden çıkarıyor. İnne me'al usri yusra, mea birlikte demek. Usürle birlikte yusur vardır. Mea birlikte anlamına geliyor. Yüklenin, göreceksiniz o zorluk içinde kolaylığı da çıkış yolunda barındırıyor göreceksiniz diyor Elmalılı Hamdi Yazır. Buradan hemen nereye geliyoruz? <clears throat> Bu ismin genel insan kişiliği üzerinde, bir Müslüman kişiliği modeli üzerindeki etkisine geliyoruz. Bu ismin bize iki telkini var. Ya da bu isimden iki türlü faydalanmalıyız biz Müslümanlar olarak, insanlar olarak. Bunun birincisi az önce söylediğim şey. Yani bir engelle karşılaştığımızda, bir problemle karşılaştığımızda o problem asla bizi durdurmamalı. Engel asla bizi durdurmamalı. Ecdadımızın çok güzel bir tabiri vardır Anadolu'da kullanılan. Dağ ne kadar yüksek ise yol onun üstünden aşar diye. Bu Yunus Emre'nin şiirlerine de geçmiştir. O zaman engeller ne kadar büyük olursa olsun, dağ büyüklüğünde de olursa olsa da Engel denilen şey de sınırlıdır. Bu dünyada her şey sınırlıdır. Engel denilen şey de sınırlıdır. Problem denilen şey de sınırlıdır, limitlidir. Dolayısıyla bir problemle, bir engelle karşılaştığımızda bu karşılaştığım engelin de bir sınırı var. Zorladığım takdirde, o sınırı aştığım takdirde, o eşiği aştığım takdirde o engel önümden kalkacaktır diye bir telkin verir bize bu isim. Birincisi bu. İkincisi, esas ikinci kısım Rabbimizin bu ismiyle isimlenmek adına daha önemli. Birisinin bir zorluğuyla karşılaştığını, bir zorlukla karşılaştığını, bir engelle karşılaştığını gördüğümüzde, bir problemle karşılaştığını gördüğümüzde Allah nasıl bize Fettah ismiyle yardıma geliyorsa, önümüzü açıyorsa biz de aynı şekilde Fettah ismiyle müsemma olarak o engelle karşılaşan insanın engelini kaldırmasına yardımcı olmalıyız. Evet, bir, zihinsel olarak bize bir boşluk, bir açıklık veriyor, önümüzü açıyor bu isim. Bir de biz bu isim vasıtasıyla başkalarının önünü açıcı bir kişiliğe bürünmeliyiz. Yani fettah olmalıyız başkaları için, zorluğa düşen insanlar için. İmam Gazali tam bu noktada çok güzel bir ifadesi var. Fettah isminin kuldaki tecellisi açısından. Sık sık İmam Gazali'den bilgiler veriyorum. İmam Gazali'den hakikaten çok özel yaklaşımları var Rabbimizin isimlerine İmam Gazali Hazretleri'nin. Diyor ki kul kendisinin diliyle müşkillerin çözüleceği, kendisinin ilim ve marifetiyle, bilgi ve deneyimiyle hem dünyevi hem de uhrevi problemlerin kolaylaşacağı bir seviyeye gelinceye kadar durmadan gayret gösterip El Fettah isminden payını almalıdır. Yani kendisinin bilgi birikiminden, beceri birikiminden, deneyiminden, dilinden, şundan bundan başka insanların müşküllerinin çözüleceği bir insan haline gelmelidir. Ne kadar bu böyle bir insan haline gelirse El Fettah isminden o kadar pay almış demektir. El Fettah ismi okulda o kadar tecelli etmiş demektir diyor İmam Gazali. Evet, buradan <clears throat> yönetici kişiliğine geçebiliriz. Bu ismin yönetici kişiliğindeki yansımalarına geçebiliriz. Şunu net olarak söyleyebiliriz. Daha doğrusu herkesin söylediği bir şey şu. Lider yol açandır. Değil mi? Böyle bir formül var. Bir insan nasıl lider olur? Liderin en temel özelliği nedir? Bağlılarına, takipçilerinin yolunu açan kişidir lider. Yol açan. Hem fiziken, fiilen yol açan hem de ufuk olarak, ufuk açan anlamına gelen bir şeydir bu. İdareci pozisyonunda olan kişi İdareci pozisyonunda olan kişinin önünde, elinde yönetim edevatı olarak, alet edevatı olarak neler vardır? Yönergeler vardır, yönetmelikler vardır, kanunlar vardır, kurallar vardır vesaireler vesaireler vardır. Bunlar esasında bu yönetmelikler, yönergeler, kanunlar, kurallar bunlar esasında ön alıcı, önleyici şeylerdir, argümanlardır, enstrümanlardır. Kötü niyetli insanların kötü niyetli girişimlerini engellemek için konulmuş kurallardır. Yazılı kurallar, yazılı olmayan kurallar, adetler vesaire vesaireler. Yönetici eğer bu kuralları sık sık kullanıyor ve iş yapan insanların, bağlılarının, personelin önünü engelliyorsa, şunu yapmayın, şu yönetmelik var, şunu yapmayın, şu kural var diyorsa, böyle bir yönetici iyi bir yönetici olamaz, hele lider hiç olamaz. Yönetici ve lider şunu bilmelidir. Bu kurallar, bu kaideler kötü niyetli insanların kötü niyetli işlerine engel olmak için vardır. O zaman iyi niyetli insanların çalışmasının önüne o kötü niyetli insanlar için üretilmiş kuralları, kanunları, yönetmelikleri koymak işe engel olmak anlamına gelir. Dolayısıyla o engelleyici tutumdan vazgeçmesi, o tutumdan kurtulması lazımdır yöneticinin. Kurtulursa yol açan, ufuk açan, ilham veren bir lider konumuna gelir. Lider çalışandan, personelinden, bağlılarından bir şey istediğinde iki şeyi vermek zorundadır. Bir, iş olarak emrettiği, istediği işin yapılabilmesi için gerekli olan alet, edevat, teçhizat vesaire gibi şeyler, bunların sağlanmasını sağlamalıdır. Bunları vermelidir. Bir, ikincisi çalışana o işleri, verdiği işleri, görevleri, vazifeleri yapabileceği yetkilerle donatmalıdır. İnisiyatifle donatmalıdır. Evet, bu ikisi olmadan görev veriyorsun, yetki vermiyorsun. Görev veriyorsun, o görevin aşılabilmesi için kullanılması gereken alet edevatı vermiyorsun. Dolayısıyla o iş olmayacak demektir. O açıdan lider hem alet edevat, teçhizat açısından hem de işte yetki gibi, inisiyatif gibi şeyler açısından yolunu açmalıdır bağlısının, yönettiği kişilerin, personelin.
El Fettah isminin bir yansıması bu. Yol açan, şey yapan. İkinci yansıması, yönetici açısından, yönetici kişiliğindeki ikinci yansıması da çatışmaları çözen insan olmasıdır. Çatışmalar insanın bulunduğu, insan denen varlığın bulunduğu her yerde çatışma vardır. Bir ekip içinde mutlaka çatışmalar olur. Problemler çıkar. İnsanlar arasında mutlaka sıkıntılar doğar. Mutlaka insanın bulunduğu yerde bu vardır. Mutlaka. O zaman yönetici takımındaki, ekibindeki, kurumundaki çatışmaları da çözebilecek bir kişiliğe sahip olmalıdır. İki türlü çatışma olur bir kurumda, bir ekip içinde. Kurumlar, ekip içindeki insanların arasındaki kişisel problemlerden doğan çatışmalar olabilir. Kurumsal problemlerden doğan çatışmalar olabilir. Yönetici ya da lider ikisini de çözmeye gayret etmelidir. Yani şöyle bir şey dememelidir. Ya siz işte aranızdaki bu problem tamamen sizin şahsınızla alakalı. Ailevi, kişisel, şahsi problemlerdir. Kendi aranızda çözün. Ben bu işe karışmayayım derse o problem büyümesi halinde o problemin ucu kuruma da dokunur, ekibe de dokunur. O açıdan yani bu sizin şahsi bir işiniz. Onun için beni bu işe sokmayın dememelidir. O işin çözümü için liderliğini, etkinliğini, bilgisini, tecrübesini, konumunu kullanarak o işin, o problemin şahsi de olsa, ekip iç elemanlar için arasındaki şahsi de olsa problemi çözmeye gayret etmelidir. Çözmeyi bitirmelidir. Çünkü çözümsüz kalan problemler, çatışmalar, çakışmalar mutlaka ekibi de etkileyecektir, sirayet edecektir. Evet. Kurumsal problemleri de zaten çözmek zorundadır. Evet. Yani El Fettah ismi problemleri çözen, çatışmaları çözen anlamına da gelmektedir. El Fettah isminin yöneticideki bu ayrımlarını da gördükten sonra bir eğitimci de bu isim nasıl tecellidir oraya geçelim. Şimdi <clears throat> eğitimcide çok daha enteresan bir bağlamı vardır El Fettah isminin. Nedir o? Eğitimcinin ilgilendiği insanlar, eğitmeye çalıştığı insanlar acemi insanlardır. Gençler, çocuklar acemi insanlardır, acemi yetişkinlerdir. Hayatla alakalı deneyimleri, tecrübeleri, birikimleri azdır. Bu durumda onların çatışmaya düşmeleri daha olağandır, daha mümkündür. Hiç unutmayacağım bir anımdan bahsedeyim. <clears throat> Yıllar önce bir yaz kursu düzenlemiştik. Yaz kursunda <clears throat> Türkiye'nin çeşitli yerlerinden öğrencilerimiz gelmişti. Öğrenciler, bu öğrencilerimizin lise çağındaki öğrenciler. Bu öğrencilere yönelik 5 haftalık bir yaz kursuydu bu. Daha çok dini, Kur'an-ı Kerim, dini bilgiler ağırlıklı bir kurstu bu. Ülkenin çeşitli yerlerinden gelen ve 5 hafta bizimle olan gençlerle birlikte çalışmaya başladık. İkinci haftaydı zannediyorum. O öğrenciler arasında, bir grup öğrenci arasında bir problem yaşanmış. Bir yurt tutuyorduk burada, kiralıyorduk. O yurda öğrencileri topluyorduk. Ondan sonra orada çalışmaya başlıyorduk. <clears throat> Bir grup öğrenci arasında ikinci hafta içinde bir problem yaşandı. Kavga yaşandı. O sırada o kavgaya dahil olmayan fakat şahit olan öğrencilerden birisinin babası polismiş. İzmir'de ikamet eden bir polis. Çocuk kavgadan hemen sonra babası aramış onu. Yani haberi yok kavgadan. Polis çocuğunun durumunu sormak için arıyor. Çocuk da yeni yaşamış olduğu o problemi az önce arkadaşlar kavga etti falan diye çok da bilinçli olmadan söz açıyor ve o kavgadan bahsediyor. Tabii veli, baba bir polis olduğu için, bir emniyet elemanı olduğundan dolayı hemen probleme müdahale etme tarafı gündeme geliyor. Onun kişiliğinde o var. Yani nedir? Polislik nedir? Asayiş problemlerini halleden insandır, çözen insandır. Asayiş problemini engelleyen insandır. Öyle bir kişilik vardır. Yazılımları öyledir onların. Ve doğrudur yaptıkları iş. Yaptıkları işe göre çok doğru bir şeydir. Ne yapıyor? Çocuğuyla konuşması bittikten hemen sonra polis çok iyi niyetlerle beni arıyor. Diyor ki ya hocam az önce işte bizim oğlanı aradım. Ondan sonra gençler arasında bir problem yaşamış, kavga olmuş. Hocam şöyle şöyle tedbirler alsanız da böyle problemler yaşanmasa diye bana yardımcı oluyor. Kötü niyetli değil, iyi niyetli bir şekilde yardımcı oluyor. Bunu yardımcı olmak için bana destek oluyor. Biraz da kendi tecrübelerinden, deneyimlerinden faydalandırmak istiyor. Niyeti o. Hakikaten zaten önerdiği şeyler de öyle. Şu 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 tedbirleri alsanız, şöyle şey yaparsanız öyle problemler olmaz. Ben dinliyorum, samimi olduğunu anlıyorum, biliyorum ya. Dinledikten sonra diyorum ki, bak falanca bey, ismini unuttum şu anda. Şu andaki sizin tavrınız mesleğiniz açısından doğru.
Çünkü siz bir asayiş problemiyle karşılaştınız ve mesleğiniz, yazılımınız, programlamanız, kişilik programınız gereği hemen o problemi nasıl aşarız, o problem bir daha yaşanmasın diye neler alınmalıdır, neler yapılmalıdır? Onunla alakalı bana yardımcı olmaya çalışıyorsunuz. Doğru. Ama ben bir eğitimciyim. Ben öğrencilerin, gençlerin kavgasını önlenmesi gereken bir asayiş problemi olarak değil, gençlerin eğitilmesi gereken bir eğitim fırsatı olarak görürüm. Dolayısıyla öyle problemlerin yaşanmasını engellemek yerine yaşanmış olan o problemden o gençler hangi dersleri almalıdır? Böyle bir problemi bir daha yaşamamaları için neler yapmalıdır? Onu öğretmek isterim ben. Dolayısıyla öyle bir problem benim için bir eğitim fırsatıdır demiştim. Nitekim o olaydan hemen sonra bizim haberimiz olmuştu ve olayın çözümü için hemen müdahale etmiştik. Olayın bir eğitim fırsatına dönüşmesi için neler yapılması gerektiğini o gençlere çalışmıştık. Hakikaten çok kısa süre içinde, yani bir 5-10 dakika içinde o problem tam bir kardeşliğe dönüşmüştü eğitimci girişimimiz vasıtasıyla. Şimdi polisiye bir şeyle müdahale edildiğinde engel olunur. Öyle bir problem yaşanmaz ya da yaşanmakta olan problem durur. Ama eğitimci yaklaşımıyla yaklaştığınızda öyle bir problemi bir daha o gençler, o insanlar yaşamazlar. Böyle bir problemi karşılaştığında onu nasıl çözeceklerini öğrenirler. Bunu anlattım polis arkadaşa, kardeşe. Ama dediğim gibi samimi olduğundan dolayı ters bir şey yok. Onu da şey yaptı, doğru. Anlatınca çok hoşuna gitti. Hocam çok özür diliyorum dedi. Allah razı olsun dedi. Siz benden çok daha doğru bir şey yapmışsınız dedi. Sizin bakış açınız çok daha doğru dedi ve işi bitirdi. Hakikaten öyledir. Gençler az önce söylediğim gibi acemi insanlardır. Acemi yetişkinlerdir. Dolayısıyla biz o gençlere karşılaştıkları problemi nasıl çözüleceğini, problemlerden nasıl sıyrılacaklarını öğretmemiz lazım. Öğretirsek o zaman gençler bir daha öyle problem yaşamazlar ya da yaşama durumuna düştüklerinde o problemi nasıl çözeceklerini öğrenirler. Bundan eğitimci sorumludur. Gençler bizim iş ortaklarımızdır, paydaşlarımızdır, yoldaşlarımızdır gençlerimiz. Çok genç, çok küçük de olsa, yani 12 yaşında bir genç de bizim için son derece önemlidir, değerlidir. Yapacak olduğumuz bir çalışmada 12 yaşındaki gencin bize verecek olduğu katkıyı tahayyül bile edemeyebiliriz. O açıdan gençlerimizi mutlaka yaptığımız işlerin içine çekmeliyiz. Ve onlara karşılaşacakları problemleri çözme konusunda etkin rehberlik yapmalıyız. Burada çok meşhur olan, hepimizin bildiği, dillerde pelesenk olan bir cümleyi söyleyeceğim. İnsanlara hazır balık tutulmuş, avlanmış balık vermeyin, balık tutmayı, balık avlamayı öğretin diye bir söz var. Bu söz güzel bir söz. Ama çok da Bitirici bir söz değil. İnsanlara, gençlere balık hazır tutulmuş, avlanmış balık vermeyin. Eyvallah. Onlara balık tutmayı öğretin. Güzel geliyor. Fakat şöyle düşündüğümüzde diyelim o insan bir dere kenarında, bir deniz kenarında, bir göl kenarında değil de bir dağ başında. Gölün, denizin, suyun olmadığı, balığın olmadığı bir yerde. O zaman o insana balık tutmayı öğrettik o insana. Balık tutmayı, balık vermedik, balık tutmayı öğrettik. Fakat o insan <clears throat> az önce söylediğim gibi bir dere kenarında, bir deniz ve bir göl kenarında değil, bir dağın başında. O zaman yeniden o insanın bizim ona işte kuş avlama ya da başka bir şekilde kendi ihtiyacını, beslenme ihtiyacını giderebilmeyi öğretmemiz gerekiyor o zaman. Dolayısıyla balık tutmayı, avlamayı öğretmek de çözüm değil. Çözüm ne? İhtiyacı olduğunda kuş tutma bilgisini üretebilmeyi, ihtiyacı olduğunda balık tutma bilgisini üretebilmeyi, ihtiyacı olduğunda başka bir şey yapabilme bilgisini üretebilmeyi öğretmeliyiz esas. Bilgiyi üretebilmeyi öğretmeliyiz. Balık tutmayı değil, balık tutma bilgisini üretebilmeyi öğretmeliyiz. Bunu yaparsak esas doğru bir iş yapmış oluruz. Dolayısıyla o cümleyi şöyle düzeltelim ya da geliştirelim. Güzel bir söz o cümle. Balık tutmayı, hazır balık verme, balık tutmayı da öğretme, balık tutma bilgisini nasıl üretebileceğini öğret. Bilgi üretmeyi, nasıl bilgi üreteceğini, nasıl teknik üreteceğini öğret. O zaman böyle bir şey yaptığımızda, öğrettiğimizde o insan, o genç işte dere kenarındaysa balık tutma bilgisini hızlı bir şekilde öğretir ve şey yapar. Dere kenarında değilse, bir dağ başındaysa kuş avlama bilgisini üretir. Ya da başka bir yerdeyse, diyelim mahkum bir şeyde, orada kendisinin hayatını idame ettirebilecek bilgi üretme becerisini öğretirsek eğer, o zaman hayatını idame ettirir. Evet. Evet, El Fettah isminin manevi gelişimimiz ile alakalı tarafına geçelim. Bizim ahirete yönelik, manevi tarafımıza yönelik en önemli tarafımız, yönümüz nedir? İmanımızdır. Şimdi <clears throat> yeryüzünde yaşadığımız, günlük hayatta yaşadığımız problemler genelde bazen imanımızla darbe indirebilir. İşte problem yaşıyoruz, çözemiyoruz, problem yaşıyoruz, çözemiyoruz. Allah'ın yardımı gelmiyor. Ondan sonra oradan imanımız zedelenebilir. Boyutu ne kadar büyük olursa olsun, hangi düzeyde sıkıntı yaşıyor olursak olalım, El Fettah ismine güvenelim. Olmadı, Allah bize bir çözüm göndermedi. Bu sefer sabırla o imanımızı koruyalım. Problem bu dünyada çözülmemiş olsa da mutlaka öteki dünyada El Fettah isminin bize yardımcı olacağını düşünelim. Bu şekilde yaşadığımız problemlerin, yaşadığımız travmaların bizim imanımıza zarar vermesine engel olalım. Onların yolunu açmayalım. Evet. <clears throat> Günlerimiz, haftalarımız, aylarımız, dakikalarımız, saatlerimiz Ya Fettah, Ya Rezzak isimleriyle dolu olsun. Bunu tavsiye ederim. Ya Fettah, Ya Rezzak, Ya Fettah, Ya Rezzak, Ya Fettah. Bir problemle karşılaştık, Ya Fettah. Bir engelle karşılaştık, Ya Fettah. Yola çıktık, yollar dolu, Ya Fettah ismini açalım, söyleyelim. Çünkü Fatih Sultan Muhammed Han İstanbul'u Ya Fettah ismine sığınarak, Ya Fettah olan, El Fettah olan Rabbine sığınarak çözdü ve ismi Fatih oldu. Kendi çözdü. Fettah, Fatih aynı kökten geliyor. Açan demek. Evet. Sultan Alparslan, Muhammed Alparslan Han Anadolu'nun kapılarını bize Ya Fettah ismine sığınarak açtı. Ya Fettah olan Rabbine sığınarak açtı. Müslümanların tarih boyunca yaptığı nice nice keşifler, buluşlar vesaireler Fettah olan Rablerine sığınarak gerçekleştirdi. Bu mübarek zikre devam edelim. Bu mübarek zikirle hayatımızı, günümüzü donatalım. Bu zikir vasıtasıyla engelleri aşalım. Ya Fettah, Ya Fettah diyerek önümüzde engel olmayacak bir hayat kendimize oluşturalım inşallah.